Sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Riskli Gaming'den ben Olcan. Şu anda kulaklıkla ilk videomu çekiyorum arkadaşlar. Şu anda bana ses gayet güzel geliyor. You bitch. Adam full zincir. Ben de bir kere o kit geldi bana. Full zincir oluyorum. Bir tane de diamond balta veriyor arkadaşlar. Oo. Ve bir dakika. Anne. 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 Anne anne anne. Bakın arkadaşlar nokta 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 papi yazıyor. Şimdi ben ortaya mı dalasam? Dalasam değil dalsam. Ortaya mı dalsam? Dışarı mı kaçsam? Şu belli ki dışarı gidecek. Ben ne yapsam acaba? Bence en iyisi oradan. Dışarı dışarı. En iyisi dışarı. Allah bismillah korktum lan. Koca işte olacak ya. Şu anda ses çok güzel. Gerçekten bana ses şu anda çok güzel geliyor arkadaşlar. İnşallah size de güzel geliyordur. Süper yapmışlar lan orayı. Koş lan. Güzel, gelen yok. Taş kılıç. Uf uf, gelen yok demiştim lan bir de. Vuramadım lan, gel gel buraya. Gel lan. Gel gel. Gel gel, artistlik taslıyordun gel. Gel oğlum. Gel lan. Ha şimdi bittin oğlum. Git git, nereye kadar oğlum?
Aldım. Artistlik taşlamıştı beyler. Bir de böyle mahallede öğretmedi. Biz mahallede var ya Tatar Ramazan derler. Biliyor musun sen oğlum? Şurada chest yok muydu? Lan burada chest vardı. Burada da vardı bir tane. Şurada vardı aynen. Şuna geldim ben. Uçağın tepesindekine gideriz. Güzel. Güzel güzel güzel. Güzel. En tatlısından. Güzel. Güzel güzel güzel. Her şey çok güzel. What think what? Arkadaşlar şurada chest'e gideceğim. Kimse de buraya gelmedi ha. O didi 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 dışında. Ve bütün itemlere gidince krize girecek olacağım. Oha. Çoktan oradaki chest'i gördük. Güzel oldu. Bilmiyordum orada chest. Şurada bir tane chest var. Onu alıp hemen yukarı gideceğim. Annem buradan. Şimdi seni al. Seni al. Seni. Şöyle kopart hepsini işte. Seni giy. Seni giy. Seni giy. Böyle çok iyi şu anda. Yarı zincir, yarı da şey demir. Şu anda arkadaşlar inşallah ses güzel geliyor diyerek videoya devam ediyorum da yüklenmedi şurası. Allah'ım. Yüklenmeyen bölgeler. Neden yüklenmiyorlar? Aşağıda chest vardı burada, gördük. Yani bizi kandırmayın. Şurada bir yerde chest yok mu? Kandırıldık. En sevmediğim şeydir. Şaka mı? Öyle şakasına dedik. Bu arıyor. Bak ben dedim. Yani burada chest olmazsa olmaz. Şu anda ses gayet iyi. Bana gayet iyi geliyor. İnşallah size de gayet. Oldu, şurada teller açılmış. Chest gördüm ben ileride zaten biliyordum. Şöyle yanlamasına. Kaç kişiyiz? Ben kazanmışım. Ha burada chest. Yemek çıkmazsa döverim kendim. Tokatlarım bak. Tokat atarım. Çıktı.
İleride bir tane daha chest var. Olması lazım. Evet. Bu chest'i asla unutmadım. Atabilirsin, dur. Kardan adam yapacaklar ne? Hala aklımdan gitmiyor ya. Benim itemlerim neden ikide bir gidiyor? Oradaki chest'e gideceğim şimdi. Şurada chest olması lazım. O chest için 20 kilometre yürüyorum. Evet, istediğim yer burası. Astronot üstü. Nasıl açacağız burayı? Bakalım geçebileceğim mi? Yok, kapı açılmıyor. Oğlum buton koymamışlar lan. Lan oğlum burada buton olması lazım. Abi ben buralar için ne kadar ne yollar kaydettim lan bu yol şey için. Dur, chest book'la alabilir miyiz? Chest nerede? Şurada olması lazım. Lan, lan. Ha burada. Şimdi şöyle. Tam şöyle birazcık geriden. Şu anda hiç bu gerek yok, ben istifa ediyorum. Şu ağaçta bir şeyler var. Bayağı büyükmüş. Yapraklarda da bir şey var. Bir dakika, şurada chest vardı, ben ona gidiyorum. Aa, şimdi bittiniz oğlum. Sınırsız yemeğimiz var şu anda. Nasıl mı dersiniz? Kıramıyoruz değil mi? Üstüne zıplayacağız. Olması lazım. Ama haksızlık ya. Bir şey demiyorum. Aslında diyorum. Kulaklarınız patladı galiba. Burada bir tane chest olması gerekiyor.
Espri falan değil. Olması gerekiyor. Ezbere biliyorum o map'i. Çünkü. Ama bir tane gözlük olursam full set demirim. Full set demirim. Full setim. Mantıklı konuşalım. Şimdi gitmiş olsun. Şimdi sıçtık. Kim var? As. Oha abi. Abi ben dedim az kişi. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır be. Hayır be. Hayır. Oo. Bir dakika. Düşündüğüm şeyse çok güzel olacak. Steve yazalım şöyle. Steve. Güzel videomuza yorum atmıştı da. O yüzden soruyorum. Steve. Steve. Bana bak Steve. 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 Allah Allah. Bilmiyorum. Parkur yapalım lan. Oha. Adam oraya kadar nasıl gidiyor? Sağlı sola gidiyor ya. Baby çünkü zıplayamam oğlum ben. Adam oha. Adam dünya rekoruna girecek lan şimdi. Watch. Dur dur dur. Abi bir tek ben mi zıplayamıyorum buradan? Abi basamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Kapı çaldı. Hemen geliyorum.
Şey annen şey istiyor telefonu.
Bir dakika arkadaşlar. Hemen videoyu durdurup geliyorum.